Sadece Almanya'da bu BioNTech aşısı için dava açıldı. Yüz binlerce insan mağdur. Sadece Almanya'da. Bu BioNTech aşısı olanlar M R N A aşısı falan filan dedi. O sahtekar. Yüz binlerce insan perişan. Aşı olanlar. Daha kötü oldu. Daha kötü oldu. Bundan birkaç ay önce iki yüz on altı bin kişi ömür boyu emeklilik maaşı gibi maaş almaya hak kazandı. Kazandılar mahkemeyi. Ve Almanya'da bulunan o Şahin bilmem ne İngiltere'ye kaçtı. Hiçbir sorumluluk almıyorum diye altına da imza attırıyor tabii. Önce diyordu ki eksi seksen derecede muhafaza edilecek diyordu bu aşı. Sonra çadırlarda buzdolabı olmayan yerde aldılar, millete bastılar. Eksi seksen derecede ne olacaktı? O kadar buzdolabı nereden bulacaksın? Eksi seksen derece. Sonra millete sıcakta buzdolabı olmadan oradan buradan aldılar. Dünyanın her tarafında bastılar yine, bastılar yine. Yüz binlerce insan sadece Almanya'da perişan. Çok ağır hasta. Long Covid. Ha, Covid değişti, dönüştü. Önce bir insanda Covid olup olmadı kan tahlilinden çıkıyordu. Şimdiki kan tahlilinden çıkmıyor. Adamın kalbine pıhtı atıyor, beynine pıhtı atıyor, karaciğerine pıhtı atıyor, pankreasına pıhtı atıyor. Doktorlar teşhis edemiyor. Belirtiler Covid gibi ama teşhis edemiyoruz diyorlar. İşte hem kapsülünü ürettim. Olive Long Covid. Zeytin Long Covid. Bu zeytin çekirdeği ekstraktı. Dünyada değil ama Türkiye'de ilk ben ürettim. Yani dünyada da birkaç ülkede ancak yeni yeni üretiliyor yani. Zeytin çekirdeği ekstraktı, zeytin çekirdeği süperkritik. Bağırsaklardaki hasarı önlüyor, karaciğerdeki hasarı önlüyor, böbreklerdeki hasarı önlüyor, midedeki hasar, beyindeki sinir sistemindeki hasarı önlüyor. Kim diyor? Eczacılık Bilimleri Bölümü Milano Üniversitesi, Milano, İtalya. Kimya Bölümü Roma, Sapienza Üniversitesi, Roma, İtalya. Nörobilim Bölümü Psikiyatri, Psikoloji, İlaç ve Çocuk Nörotropik Bölümü Floransa Üniversitesi, İtalya. Milano Üniversitesi, İtalya. Bu zeytin çekirdeği ekstraktı. Ben bundan nasıl olsa yan etkisi yoktur diye, bir şey olmaz diye iki üç tatlı kaşığı karıştırdım içtim. Yani bana dokunmaz dedim. O kadar enerji veriyor ki saat üçe kadar uyuyamadım. Çıktım, dolandım, gezdim. <laughs> Yani yavaş da yürüyemiyorum. Hızlandırıyor adamı yani. Tempo. Üç defa yattım uyuyamadım, yattım uyuyamadım. Bana bir şey olmaz. Ha siz öyle demeyin. Yarım çay kaşığı yeter. Benim gibi yapmayın. Uyuyamazsınız. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk için gördüğüm, göreceğim hayatımda en etkili şey. Adeta turbo motoru gibi hareket ettiriyor, çalıştırıyor. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk yok. Koşturuyor. Fazla kullanma. Sonra uyuyamadım, çok enerji veriyor dersiniz. Ha. Sadece vücuttaki hasarı önlemiyor. Beyne, kalbe, karaciğere, pankreasa, dala, böbreğe, bağırsaklara bütün hepsini tamir ediyor. Artı enerji veriyor. Enerji. Yarım saat uyudum. Baktım uyuyamıyorum. Sabah dörtte geldim ofise. Biraz dinleneyim dedim. <laughs> Uyuyamadım. Siz, siz olun. Benim gibi üç dört tatlı kaşığı değil. Yani şu çay kaşığının neredeyse on katı kullandım. Siz yarım çay kaşığı kullanın, fazla kullanmayın. Kullanırsanız uyuyamazsınız. Sokaklarda koşturursunuz. Zeytin çekirdeği ekstrakt. Türkiye'de ben ürettim. Dünyada da ilk sıralardayım yani üretimde bu bu alanda. Bir spor grubu var, suplement satan. Onlara saşı yaptık. Çok memnunlar. Yeni ürün var mı? Yeni ürün var mı? Diyorlar da. Yeni ürün var. Adamı böyle at gibi koşturur.